Antep ellerine gelmez olaydım. Bugün Antep usulü zeytinyağlı dolma yapıyoruz. Kurutmalıklarımızı kaynamış suyun içine atacağız. Kurutmalıklarımız pişene kadar biz de iç harcını hazırlıyoruz. Güzelce sünnetleyelim. Soğan, sarımsak, benim en çok sevdiğim kısım. Antep biber salçası. Baharatlarımızı dökelim. Karabiber, ipek pul biberimiz, tuzumuz. Dolmamıza tadını veren nar ekşisi. Zeytinyağımızı da döküyoruz. Harcımızı yoğurmaya başlayalım. İç harcımız da hazır. Kurutmalıklarımız da haşlandı güzel bir şekilde. Şimdi ipinden çıkarıyoruz. Patlıcanlarımızı da çıkaralım. Of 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 of. Doldurma işlemine geçebiliriz. Kurutmalıkların iç harcını doldururken çok fazla doldurmuyoruz. Fazla doldurursak pişmeyebilir, tadını bozar. Dolmamız pişmeye hazır. Kapağımızı kapatıyoruz. iki saat pişip yarım saat dinlendirmeye alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Zeytinyağlı kuru dolmamız da hazır. Oh, maşallah maşallah, subhanallah. Ya Allah, bismillah. Bir tadına bakalım. Muazzam. Antep usulü kuru dolma için herkesi Eşkili'ye bekliyoruz.